Her şeyin sadece kendisiyle anlaşıldığı bir dili vardır. Dil, bilmenin ve anlamanın, sınırsız ufukların, yepyeni dünyaların kapısını aralar. Alfabesi 0 ve 1 olan bilgi, yenilik, üretim ve kapsayıcılık temelinde yükselen bir dil. Kıtaları birbirine bağlayan bugünün ve geleceğin dili. Veri odaklı teknolojilerin hayatımızın her alanına yön verdiği bir dünyadayız. Veri, yani bilgi çağının ham maddesi. İşlenmiş haliyle de küresel alanda var olmanın en belirleyici unsuru ve ülkelerin en önemli ekonomik kazanımı. Bilgiye sahip olmak, ulaşmak ve onu işlemek. Hızla gelişen teknolojiler karşısında kararlar almak, harekete geçmek, uluslararası alanda öncü olabilecek teknolojiler üretmek, Türkiye'nin güçlü bir girişimcilik ekosistemine sahip olmasına bağlıdır. ALGORİTM Ankara Projesi, bilgi teknolojileri alanında ilgili ve yetenekli gençleri girişimcilik ekosistemine aktif öğrenenler olarak dahil etmeyi amaçladı. Özgün ve yenilikçi üretimle katma değer üretecek, geleceğimizde fark ortaya koyacak olan gençler için yola çıktı. ALGORİTM Ankara, küresel gelişmeleri takipte kalan, tecrübe aktarımını önemseyen, uygulamayı, iş başında olmayı, birlikte öğrenmeyi merkeze alan bir projedir. Bu sebeple gençlerin yazılım yeteneğini keşfederken bu alandaki yeterliliklerini profesyoneller rehberliğinde ilerletmeyi planlar. Gençlere istihdam alanlarını tanıtmak, yetenekleri doğrultusunda sürdürülebilir, stratejik bir kariyer planı hazırlamak için Türkiye'nin teknolojideki öncü kurumlarını bir araya getiren proje, paydaşlarının tecrübe ve birikiminden ilham alarak ilerler. Sahip olduğu varoluşa, donanımları ve özgün fikirleri ile teknolojiler üretmek isteyen, gerçekliğin ve de hayallerinin dünyasında var olmaya gayret gösteren, insanlık yararına üretimi ilke edinmiş, ülkesini bilgi teknolojileri ve yazılım alanında başat rol üstlenmesini temin edebilecek, dünyayı okuyan ve kendi kulvarlarını açmak için yola çıkan gençleri desteklemek ve yolculuklarında eşlik etmek için buradayız. ALGORİTM Ankara.